Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Bir sitede gerçekten çok güzel bir çalışma yapılmış. Burada Azerbaycan ile Ermenistan arasında gerçekleşen çatışmaya ilişkin basına servis edilen tüm görüntülere göre kaç adet tankın, kaç adet hava savunma sistemi ve benzeri ekipmanların yok edildiğine ilişkin belgeler yayınlanmış ve hepsinin kanıtlı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunlara tek tek bakacağız ama öncelikle sitede yazılan ilk paragrafı bir okuyalım. Burada Dağlık Karabağ'ın tartışmalı topraklarında yirmi yedi Eylül iki bin yirmi sabahı erken saatlerde başlayan silahlı çatışmalar şimdiye kadar her iki tarafta da ciddi insan ve maddi kayıplarına neden oldu. Yenilenen çatışmalar otuz yıldır süren Dağlık Karabağ sorununun bir uzantısıdır ve şu anda kısa vadeli etkileri ancak tahmin edilebilir. Maddi kayıplarla ilgili somut bilgiler kıt olmakla birlikte söylentiler çılgınca yayılmaktadır ve doğrulanmamış ve yanlış raporlar propaganda amacıyla kolaylıkla tekrarlanabilmektedir. Bu makale her iki tarafında sunduğu görüntüleri dikkatlice inceleyerek teyit edilen tüm maddi kayıpları ortaya çıkarmaya çalışacaktır şeklinde aktarılmış. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle dikkat ederseniz burada Ermenistan'ın kayıplarını yazmışlar. O kadar çok var ki şöyle aşağıya inin, bitmiyor. Aşağıya indik. Şimdi de burada ise Azerbaycan'ımızın kaybettiği envanteri görüyoruz ki çok az olduğunu söyleyebiliriz. Önce Ermenistan'la başlayalım dilerseniz en yukarıdan. Tabii hepsine tek tek tıklamayacağız. Evet, ilk kategoride görüldüğü gibi tanklardan bahsediyor. Burada dikkat ederseniz tabii şeyler de var. Aralarında ele geçirilmiş olanlar da var. Terk edilmiş kısmına giriyor. Mesela burada yirmi sekiz adet T yetmiş iki tankının görüyorsunuz burada yok edilenler var, ele geçirilenler var bu şekilde. Şöyle mesela bir tane ele geçirilene tıklayalım. Hatta iki tane tıklayalım. Tamamen ispatlı olduğunu sizlere göstereceğiz. Mesela yirmi beşinci ele geçirilen tankı bu şekilde görüyorsunuz. Benzer şekilde diğeri de tamamen Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın paylaştığı görüntülere göre hepsi bunların kesinleşmiş. Mesela bir tane yok edilen, bir tane daha ele geçirilene bakalım. Evet, bunun yok edildiğini görüyoruz. Bu ise ele geçirilmiş. Tabii ki bu T yetmiş iki tankının A modeli. Benzer şekilde T yetmiş iki A V modelleri de bulunmakta. Bunlardan da üç tane ele geçirilene bakalım. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsünün ise Azerbaycan Savunma Bakanlığı logosunu görüyorsunuz. Daha doğrusu Azerbaycan bayrağıyla beraber bunların da ele geçirildiği aktarılmış. on dört adet T yetmiş iki B tankından ele geçirilen üç tanka bakalım.
Birincisi şöyle arkadaki tankın olduğunu belirtmişler. Benzer şekilde burada da üçüncü olarak kırk üç tanesinin bilinmeyen modelde olduğu aktarılmış ki neden bunu diyorlar? Çünkü bunlar hepsi dikkat ederseniz yok edilmiş, yani herhangi bir ele geçirilme yok. Dolayısıyla tam olarak anlaşılmamış. Mesela on dokuzuncuya bakalım. Evet, gerçekten de anlamak güç. Şöyle farklı iki üç tane daha açalım bunlarla ilgili rastgele. Evet, uzaktan dediğimiz gibi anlamak zor olsa gerek. Tabii ki de sadece tanklar ele geçirilmedi. Zırhlı savaş araçları da ya yok edildi ya da yine terk edildi. Mesela burada görüyorsunuz çok sayıda var. Örneğin rastgele mesela şuna tıklayalım. Yok edilmiş. Burada ele geçirilen, evet ele geçirilenleri de açalım. Şunu da söyleyeyim, buradaki bayraklar Çin bayrağı gibi gelebilir bazılarına. Sovyetler Birliği bayrağı. Mesela bunun dışında Rusya bayrağını görüyoruz. Yugoslavya bayrağı ve Ermeni yapımı görüyoruz. Bakalım başka bayrak var mı? Evet, başka bayrak yok. Kaldığımız yerden devam edelim. Üçüncü kategoride ise piyadelere özel savaş araçları listelenmiş. Burada yine yok edilenler ve ele geçirilenler var. Ele geçirenleri açalım ki daha net bir biçimde görebilelim. Yine bunların hepsinin Sovyetlerden kalma olduğunu görüyoruz. Şunları kapayalım, karışıklık olmasın. Bu şekilde. Bunun dışında bir diğer kategoride zırhlı kurtarma araçlarından bahsedilmiş. Bakalım. Diğer kategoride ise obüslerden bahsedilmiş. Burada dikkat ederseniz çoğunluğunun yok edildiğini görüyoruz. Ele geçirilenler de var tabii ki de, onları açalım. Yine çoklu roket atarlardan da bahsedilmiş. Çoklu roket atarların tabii ki de yok edildiğini görüyoruz. Şöyle yok edilenlerden üç tane açalım. Bir tane de Rus yapımı açalım. Bakalım bu daha moderndir herhalde. Burada havanlardan bahsedilmiş. Dikkat ederseniz Yugoslavya yapımı olduğunu görüyoruz. Ele geçirilmiş. Bunların hepsini açalım ama önce bir diğer açtıklarımı kapayım, sonra karışıyor. Evet, şunları açalım. Bunların hepsinin Yugoslavya'dan kalma olduğu aktarılmış. Yine karadan karaya, özür diliyorum, karadan havaya füze sistemlerini görüyorsunuz burada. Burada yine yok edilenlerden iki üç tane açalım. Sitede dediğimiz gibi her şey ispatlı. Bunun dışında radarlar var. Radarlardan da bahsedelim. Radarların hepsinin Sovyetler Birliği'ne ait olduğunu görüyoruz. Tabii ki de doğal olarak onların da hepsi yok edildi. Burada mesela S üç yüzün bir tanesini yazmışlar dikkat ederseniz. Yani sitede zaten eksik sayıda olduğunu belirtmişlerdi. Bu şekilde görüyorsunuz. Bunun dışında radarlardan bahsettik. Jammer'lardan bahsedelim. Jammer zaten bir tanesi yok edilmiş.
Sitede bir adet Su yirmi beş konulmuş sadece, fakat tabii ki de daha fazla sayıda bu şekilde de ispatı yapılmış. Bu Su yirmi beş bu arada Ermenilerin dağa çarparak düşürdüğü Su yirmi beş. Bunu söyleyelim, zaten burada yazıyor. İnsansız hava araçlarından bahsedilmiş, Ermeni yapımı X elli beşten bahsedilmiş ve bilinmeyen tipte bir adet insansız hava aracı. Bunların da tüm kanıtlarıyla buraya konulduğunu görüyoruz. Diğer kategoride kamyonlar, çeşitli araçlar ve cipleri görüyoruz. Burada tabii ki de yüz seksen bir tane olduğu aktarılmış. Daha çok ele geçirilenlere bakalım. Şuradan rastgele açalım bayağı bir. Bunlar Rus yapımıymış. Sovyetler Birliği yapımı ele geçirilenlere bakalım. Başka bir, evet, Ermenilerin kendi yapımları var mı bakalım. Onlar da varmış. Şöyle açalım. Dediğimiz gibi hepsi kanıtlı. Şöyle hızlı hızlı geçelim artık. Çok da uzatmaya gerek yok. Hepsi zaten kanıtlı olduğu için. Decoy'lardan bahsedilmiş. Yani tuzaklardan bahsedilmiş. Bakalım tuzaklara ne koymuşlar? Ben de ilk defa bakacağım. Birazcık da vurulan stratejik konumlara bakalım. Burada tabii hepsi yok. Askeri üslerden bahsedilmiş. Komut merkezlerinden, depolama birimlerinden ve Hankendi Havalimanı'ndan bahsedilmiş. Örneğin Hankendi Havalimanı'na bakalım. Diğer tarafta ise Azerbaycan'ın kayıplarına baktığımızda oldukça az sayıda olduğunu görüyoruz. Örneğin tanklardan bahsedilmiş. Evet, bunun ele geçirildiği aktarılmış. Bunların hepsinin kanıtlı olduğunu söyleyelim. Evet, bir diğer kategoride ise mühendislik ekipmanı olarak geçiyor. Bakalım, zarar aldığı aktarılmış bu şekilde. Şu kategoriye bakalım. Bu kategoride ise insansız hava araçlarından bahsedilmiş. Burada bazılarının terk edilip bazılarının ise yok edildiği aktarılmış. Mesela bunlar ele geçirilmiş, bakalım. Evet, bu görüntüyü hatırlıyorum, sizlerle paylaşmıştık. Bunun dışında başka ele geçirilmiş yok gibi, hepsi yok edilmiş. Mesela yok edilen bir tanesini açalım. Daha önce bu sitede Rusların hangi ekipmanlarını yok ettiğimizi sizlere aktarmıştık Suriye'de. Bunun dışında kamyonlar, taşıtlar ve yine çeşitli araçlardan bahsedilmiş. Burada ele geçirilenin olmadığını görüyoruz. Mesela şu zarar almış, bakalım. Evet dostlar, bu haberin de sonuna geldik. Bir başka haberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.